Megakent İstanbul için hem fırtına hem de kar uyarısı geldi. Peki uzmanlar ne diyor? Okullar tatil olur mu? İşte İstanbul'un havasında son durum.
İstanbul'da pazar günü öğle saatleri son yıllardaki en kuvvetli rüzgar fırtınasını yaşamayı bekliyoruz. 120 kilometreye ulaşabilen bir rüzgar fırtınası var.
Megakente önce fırtına, sonra kar geliyor.
Saatteki sürati şehir hayatı için tehlikeli. Ulaşımı zaten aksatacak boyutlara ulaşıyor.
Valilik ve meteoroloji uzmanları uyardı. İstanbul'da pazar günü şiddetli fırtına bekleniyor.
Küçük araçlar, motosikletler zorlukla ilerler, buzlanmalar oluşabilir.
Fırtına yerini beyaz örtüye bırakacak.
Çatalca çevresinde, Silivri istikametinde ve Arnavutköy Yeni Havalimanı mevkiinde fazla olmasını bekleyelim.
Uzmanlar kar yağışının şiddetine göre okullar tatil edilebilir uyarısı yaptı.
Pazartesi günü görünen bu fırtınayla birleşen yağış toplu taşıma dahil her şeyi aksatacağı için tatil konusu düşünülebilir.